Evet. Tüm hızımızla e, devam ediyoruz. Envanteri full düzdüm. E, çünkü gördüğünüz üzere burada büyük bir şey dönecek. Hissediyorum. Kim o? Victor? Patlayıcı. Ha ha, öyledir canım. Hiç patlayıcım da yok zaten. Çok ihtiyacım vardı. Hı hı. Victor gel buraya kanka. Bir şey söyleyeceğim. Victor kanka gel buraya. Birleştirme ya, dur. Kısa yol. Şunun yerine. O pompalı mermilerini yapsaydım keşke. Ee, Victor buranın içinden geçmiş. Şarjörleri değiştirelim. Victor sen ne yaptın ya müdür? Aa.
I must admit, I respect your tenacity.
Ha, füze tabii. Doğru. He, bıçağı atmak zorunda kalacağız herhalde. Patlayıcı yok.
But I'm afraid our games end here.
You think this is over?
O ne? Victor sen bana dalga mı geçiyorsun kardeşim? Bu ne böyle? Şunu bir indir bakayım. İndirmede tabii. Hidrolik elektrik kullanmıyor. Salıyor sadece yavaş yavaş. Yani daha çok eee pistole odaklanacağım. Pistolün mermisi biterse daha pardon pompalının mermisi biterse rahat edeceğim. Pompalıya odaklanmak istiyorum bir yandan güçlü bir canavar gelirse. Onun dışında da pek e, Fuse'un biri burada. Gerçekten e, Resident Evil'a hoş geldiniz arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum yani. Boss fight'ın hazırlığında hala bir şeyler veriyor kafasına. Pompalı tüfek mermisi bitiyor diyecektim ya. Yani yeşilliğe ihtiyacım yok.
Ee, şu noktada patlayıcı zaten ya dönüşte alıp geçebilirim buradan. Yani çünkü yok yer. Ne derler ona, buradan geçme yeri yok. Dönüşte ben bunu alır çıkarım. Ondan dolayı bir sıkıntım yok. Ee, ş- dur dur yanlış bastım, yanlış bastım. Devam. Şöyle en azından bir patlangaç kullanmak istiyorum. Bir de bu tabanca mermisi. Ee, bir tanesi Fuzuli çünkü orada. Şey Fuzuli. O ne öyle? O ne oğlum? Görmedim bile ya. Oh. Şuradan kullanmayacağım first aid falan, devam. Korkan içinden geçsinler anasını satayım. Bu bir yere çıkmıyor gördüğünüz gibi. Çıkmıyor. Gerçekten. Allah kahretmesin, korktum ya. Şu oyun her seferinde beni nasıl avlıyor? Amba gel. Gel buraya. Hadi evine.
Oh, a dead end. No, wait.
Wait tabii ya, bir dur. Bir şey var bak, burada bir şey var. Burada çiçeğimiz var. Güzel. Yeşil orb var. Orb vardı. Birleştiririz. Bu yere şunu kullanacağız. Ee, şu gidecek. İki tane yerimiz açılacak. İki tane fuse alır çıkarız buradan. Belki de canını da azalır. Canını zaten bunu hesaplamıştım. Neyse. Ne bu? Fişek tutucu pompalı tüfek. Kaç tane alacağım? Ne işe yarıyor ki fişek tutucu? Demek burası gizli bir yermiş. Gelmiş o. E yani buradan böyle gidiliyor mu? Buradan mı gelmiştim? Yok buradan. Yok evet aynen ben buradan gelmiştim. Buradan döneceğiz. Yani oyun bunu mu istiyor? Ne amaç ne ya?
İlahi. Çok pejmürde takılıyoruz gerçekten şu an. Bir tane fuse bulduk da. Bu fuse'u da alasım yok benim ya. İki tane fuse alınca geçiyor mu? Bir tanesini takınca bitecek mi yani olay? Ne olur? Madem niye devam ettik ki o zaman geri döneydik. İkinci fuse'u bulmam lazım benim. Ona göre bir rota çizeceğim de. Evet tamam o zaman buradan gidiliyor. Tamam ikinci fuse da burada mı? Öleceğim mi yoksa? Polis mi çağ- Polis mi çağırayım ya? Ne diyor? Çalışan notu. on iki Eylül. N ikiye kabul edildi. Ee, kırk beş erkek. N iki ne acaba? altmış erkek seksen dokuz kadın çıkarılmış. Bu ne oğlum? Sürekli adam mı geliyor buraya? sekiz kadın enfekte değil mi? Hmm, ne oluyor burada ya? İlginç gerçekten. Burası bir yere gidiyor. Tamamdır. Şu fuse'lardan birini bizim almamız lazım. Ondan dolayı şunu saklayacağız. Şunu saklayacağız. Şunu saklayacağız. Asiti saklayacağız şimdilik. Bir dakika ya. O şunu şey yapacağım. Ş- Şurubu koyacağım. Çünkü ihtiyacım yok. Ve bir tur daha içeride dönmem lazım benim. E, İki tane fuse koyma yeri var diye gördüm ben. Ben mi yanlış gördüm onu ya? İki tane fuse koyma yeri var gördüm ben. Bir tane koyunca geçiyorsak ya çok iyi. Şey aslında o sigorta gibi bir şey yok koyacağımız. Bakın gördüğünüz gibi kaç tane yerim var benim? Çok fazla yerim var. Aa bak sigortayı bulduk. Bir tane sigorta bulduk. Yani ilginç. Şaşırıyorum bazen. Bir tane sigorta bulduk sadece, başka bir şey yok ki. Ama buradakini almışız. Devam.
Ya çok safe oynadığımın farkındayım bu oyunu. Ama bazen oyun. Gördünüz o Nemesis'i. Yani ucu ucuna belki yendim. Ben ucu ucuna yendiğimi düşünüyorum ve bunun sebebi oyunun yani bildiğin yani hiçbir şey vermiyor oyun. Bazen öyle bir hal alıyor ki şurada aradan geçilen bir yer vardı. Aynen oradan geçeceğiz. Güzel. Oradan orbumuz da vardı. Onu da alırız. Yani uyarı diyor. Kullan. Sevmiyorum çünkü az canla gezmeyi. Fullleyelim canımızı. Rahat rahat gezelim. Mesela bunu kaldırınca ne oluyor? Ne elimize geçiyor? Ya yol açılıyor değil mi? Evet. Ee, başka da bir şey kaçırmadık zaten burada diye tahmin ediyorum. Oradan böyle yılanlayacağız. Bir tane fuse'umuzu aldık. Hmm, Buradan geçince bir şey elde edemiyoruz. Buradan da tekrar bir daha kaldıralım. Bir tane fuse'umuzu aldık. Yani en azından iki tane fuse alana kadar hiçbir şekilde yüksek derecede barut. Bir tane daha biz yüksek dereceli barut bulmuştuk. Girişte mi bulmuştuk acaba? Almamıştık. Neyse onu hallederiz. Sıkıntı yok. Bu kapı açılacak abi. Ve ben diyeceğim ki yani iki tane kurşun sakladık diye bir şey söyleyeyim mi? Yok öyle bir dünya. Bak. Bak nerede o? Ya yanıcı olay değildi. Yani öyle bir öyle bir şey taklaya getirmeye çalışmak yok. Öyle bir şey yok. Hadi çıkın merdivende görelim. Çıkın merdiven. Çık kanka merdiven. Bu böyle atarsa bu da böyle atması lazım ama ama bir yandan da güvenemiyorum. Silahın ucu bu şeyde çünkü.
Evet. O kurbağa nerede kurbağa? Kurbağa şunu tut kanka. Şöyle kurbağayı şöyle köşeye kadar mayın mermisi koyalım. Şöyle koyalım. Girişine koyalım. Öldün mü lan? Herhalde öldü. Ölmedin değil mi lan? Ölmüş, tamam. Ee, hiç sıkıntı yok. Gel. Aç ağzını kanka. Yat yere. Polis geldi. Oh. Şu pompalıları harcamak istiyorum. Şu pompalı mermileri çok şey duruyor. Gözüme batıyor ya nedense. Pistol daha çok seviyorum. Hoşuma gidiyor. Hemen şunu, şunu birleştir. Fuse. İkinci fuse da tamam. O kadar mısın? Teşekkürler. İşle gerek yok ya. Devam edelim. Fuse'u aldık. E, üçüncü fuse nerede acaba şu an? Benim gezecek yerim kalmadı ki haritada. Birinci fuse'u oradan aldık. Ha, zaten iki fuse lazım lan. Oo, Batuhan kafada peynir oldu. Şunu indirmemiz lazım. Bu açılması için artık oraya bir ihtiyacımız kalmadı. Ee, şuradan nereye gidilebilir ki? Buradan şöyle indirelim. Biz de inelim. Bir mermimiz kaldı burada. Artık yavaştan yap. Belki o mermileri yapmak da man... Ne? Duydunuz değil mi o sesi? Ha. Gel gel buraya gel. Ehehe.
Neyse siz duymamış olabilirsiniz ama sıkıntı yok. İşte buradan ilerleyelim. Kaç tane vurduğumuzu hatırlamıyorum. Bir bölümde kaç tane var bilmiyorum ama olabildiğince kaçırmamaya çalıştım. Ne işe yarayacak onu da bilmiyorum. Bakalım. Sıkıntı yok. Şurada bir yerdeydi ya. Ben buraya hangi yoldan geldim hatırlamıyorum ama. Aynen öyle. Şurada bir yerdeydi. Şey. Yüksek kaliteli barut mu öyle bir şey. Ee, şimdi şuradan aldık. Aynen öyle aldık. Ben oraya yerleştirmeye çalışıyorum çaktırmadan. Aldık. Devam ediyoruz. Bakalım. O Victor'un ben ben göstereceğim ona. Şu an aklıma geldi. O Victor bundan sonra benim için yeni Farad. O Farad'ın içinden geçmenin vakti geldi ama ilk önce buradan çıkılmıyor değil mi oradan? Ben bunu atladım. Bir de. Ee, ufak bir kesme <laughs> yapayım. Ben bir cephane doldurayım geleyim. Evet arkadaşlar. Ee, hemen envanter sayımını yaptım. Hallettik. Bakalım şu fuse'ları da yerleştirdikten sonra. Ee, üçüncü fuse nerede peki? Hayda. Üçüncü fuse nerede? Bakalım neredeymiş? Sigorta kutusu, kaldırma kolu, kal sigorta kutusu mu? Ha, oradan geldik zaten. Kaldırma, kaldırma, kaldırma kolu, kaldırma kolu, kaldırma kolu, daha fazla kaldırma kolu. Hmm. Sen şaka yapmıyorsun. Bayağı yok yani. Ne alaka ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben e, bulup tekrar kaydı başlatacağım. Evet arkadaşlar. E, son sigorta kutumuzu da bulduk.
All right, here goes.
İş bitti dedik ve hemen e, birazcık zamandan tasarruf edelim. Evet arkadaşlar hemen üçüncü fuse'da öyle bir şey yok kanka. Yok yok yok. Ee, vur vur. Vur vur. Bak bak. Öyle yani öyle bir beyit yok kanka ya. Helal olsun vallahi ne diyeyim. Evet.
Shit, he got away.
Ampirik o kadar sıkıntı çıktı, sıkıntı çıktı.
What was he doing in here?
İyi. Burada ne yapıyor diye soru mu soruyorsun gibi? Bu c- soru cidden sordun mu ya?
Evet, hemen. Oy. Ekstra hasar da veririz artık bununla. Ee, neyse arkadaşlar, ee, bir dahaki bölümde hemen görüşmek üzere. Sona yaklaştığımızı söylemiştim. Bakalım Victor'un amacı neymiş? Yani gerçekten milleti öldürüp en son şey mi diyecek, beni kandırdılar falan mı diyecek bilmiyorum. Bakalım bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Chill. Görüşmek üzere.